Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 8. sınıf videolarımıza devam ediyoruz. Hocam sanki yeni bir üniteye başlamıştık. Bu videoda neler göreceğiz?
Evet, bu videoda arkadaşlar birinci videomuzun devamı niteliğinde artık preparing food, yani yiyeceklerin nasıl hazırlanacağından, o yemeğin hazırlanması esnasında kullanılan fiillerden tek tek bahsedeceğiz.
Evet, yine ağzımızın sulanacağı, karnımızın guruldayacağı bir videoyla <laughs> karşınızdayız arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, mümkün olduğu kadar çok resim ve fiil kullanmaya çalıştık, gayret ettik. Şimdi bir yemek hazırlanırken önce ne yapılır? Mesela türlü yapacaksın atıyorum, sebzeleri önüne alırsın. Önce güzel bir yıkarsın.
Malzemeler.
Sonrasında kabuklarını soyarak başlarsın. Yemeğin şeyine, türüne göre işte onu doğrama şeklin küp küp olabilir. İnce ince kıymak zorunda kalabilirsin. Dilim dilim yapmak zorunda kalabilirsin. Sonrasında üzerine tuzları, baharatları eklersin. En son servis edersin falan filan. Şimdi biz bu aşamalardan bahsedeceğiz. Ama öncesinde bir bakalım şuradaki fiillerle buradaki şeyleri bir eşleştirelim. Sence birincisinde ne yapıyor?
Kabuk soyuyor.
Kabuk soyuyor. Kabuk hangisi sence? Hani böyle
Kabuk, kabuk, kabuk.
kendine bakan hanımefendiler böyle bazen ölü derilerini aldırır ya, kabuğunu soyar.
Peel. Peeling. <laughs>
Peeling, aynen öyle. O zaman peel kelimesini buraya yazıyoruz arkadaşlar.
Güzel bağlantı.
E. Güzel.
<laughs>
Burada dilim dilim kestiğini görüyorum.
Aslında kat gibi ama.
Cut değil. O cut direkt ortadan kesiyorsun.
Evet.
Burada dilimlemek fiili var. Bravo.
Slice.
Slice arkadaşlar, dilimlemek. Direkt bence şey yazalım, daha etkili olacak. Peel. Peel arkadaşlar kabuğunu soymak.
Slice.
Slice dilimlemek.
Rendelemek.
Rendelemek. Burada rendeleme eylemi var.
Heh, great.
Grate. Rendelemek demek. Burada blender değil o karıştırma.
Blender. Blend değil.
Şurada blender burada.
O değil.
Hı. Burada bir karıştırma görüyorum.
<laughs> Çırpma.
Karıştırma görüyorum ben orada.
Mix.
Mix.
Hı.
Güzel. Burada karabiberi mesela, karabiberi ezmekten bahsediyorum.
Dövmek. <laughs>
Parçalamaktan bahsediyorum. Ezmek.
Orada
Fiil andırıyor aslında onu.
ezme. Crush.
Crush tabii ki.
Crush, crush, crush.
Hatta şeker kırmaca oyunu vardı, hatırlıyor musun?
Şeker kırmaca oyunu mu? Hatırlamıyorum.
Candy Crush.
Aa, ha.
Ha, eziyorduk ki onları.
<laughs> Evet.
Güzel, devam edelim. Burada böyle bir içine koyduklarının birbirine parçalanarak karıştırıldığına ne deniyor?
Şimdi bu artık
Bu aletin adı ne?
şey blender.
Blender. Sondaki eri kaldırırsak blend de zaten bunu parçalayarak karıştırmak anlamına geliyor.
Blend.
Burada çırpmak.
Çırpmak. Çırpmak, çırpmak, çırpmak.
Whisk.
Whisk.
Whisk çırpmak demek. Yumurtayla işte hani içine koyduğun birbirine karışsın kek yaparken birbirine karışsın diye detaylı çırparsın.
Kek yaparken.
Mix, bununla da karıştırabilirsin. Eline de çırpabilirsin. Whisk çırpmak oluyor. Burada peki roll out.
Roll out.
Güzel. Çünkü roll, rulo yapmak, yuvarlamak.
Roll. Evet.
Out da dışarı doğru. Ne yapıyorlar böyle?
Rulo.
Roll out. Dışarı doğru açmak. Ama hamur açmak diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bunun dışında şuraya ekleyebilirim. Wash. Wash the vegetables. Ne demek?
Yıkamak.
Sebzeleri yıkamak. Zaten bunu biliyoruz. Dice fiili var. Dice normalde zar anlamına geliyor. Bildiğimiz tavlanın zarı. Zarın şekli ne?
Küp.
Küp. Küp Küp doğramak.
Küp. Doğramak.
Dice.
Küp küp deyince küpün karesi oluyor.
Küpün karesi oluyor. Güzel. Matematikçiyle İngilizce devam ederseniz böyle şeyler karşılaşırsınız. Güzel. Şimdi arkadaşlar chop. Chop da çup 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 çup. Mesela lahmacun yapacaksın. İçine şey yapıyorsun. Soğanları ne yaparsın? Çup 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 çup. İnce ince kıymak.
<laughs> İnce ince kıymak.
Kıymak. Kıymak zaten ince ince doğramak anlamına geliyor. Chop arkadaşlar. Buradaki diğer doğrama stilleri.
O nasıl yazılıyor tam göremedim ben.
Chop.
Heh.
Kıymak. İnce ince. Dice küp küp doğramak. Şöyle yazayım daha büyük görünsün. Küp küp doğramak. Wash da zaten yıkamak anlamına geliyor.
Wash'u biliyoruz zaten.
Devam edelim.
Devam ediyoruz.
Fiillerimize devam ediyoruz. Şimdi burada hamuru yoğuruyor. Böyle hamuru yoğurdu. Hani böyle poğaça falan yaparken hamuru yoğururlar ya.
Evet.
Knead fiilini burada kullanıyoruz arkadaşlar. Başta K ve N yan yana gelince hani know var ya hani bilmek. K okunmaz. Burada da yine K'yi okumuyoruz. Knead, yoğurmak demek.
Knead.
Güzel. Burada serpiştiriyor üzerine böyle.
Serpiştirmek. Stir mi? Yok, sprinkle.
Hayır. Sprinkle. Sprinkle serpiştirmek demek. Tuz veya baharatlar üzerine. Burada bir şeyin üzerine süslemek. Bu pasta olabilir, pizza olabilir, makarnanın üzerine süslemek. Üst anlamına gelen, zirve anlamına gelen bir kelime var burada. Hani eskiden müzik kanallarında işte en zirvedeki 10 yerine ne der?
Top. Top on.
Top 10 listesi değil mi?
<laughs>
Top burada arkadaşlar üzerine süslemek anlamına gelen bir fiil. Devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi pizzayı hazırladı, her şeyiyle beraber artık fırın içine yerleştirecek veya koyacak. Hangi kelime?
Place midir acaba?
Place'tir. Doğru. Place yer demek, fiil halde yerleştirmek demek.
Yer.
Burada put kelimesini de koyabiliriz. Ama hani şeyden dolayı söylüyorum. Hani fırın içine bir şeyi koymak anlamında.
Fırını işte keki fırına koydum gibi.
Veya yerleştirdim, fırına yerleştirdim gibi.
Yerleştirdim.
Güzel. Şimdi burada kaseyle almış ama biz onu kaşıkla karıştırdığını varsayıyoruz. Çorba dibine tutmasın diye. Hani genelde işte ne o? Tarhana çorbası falan yaparken mesela dibine tutmasın diye uzun uzun karıştırırsın ya.
Stir.
Kaşıkla karıştırmak stir diye okunuyor.
Stir.
Patatesi de püre haline getirmek. O da mash demektir.
Mash.
Mash. Bir daha toparlayacak olursak knead,
Yoğurmak.
yoğurmak, sprinkle, serpiştirmek, top,
Serpmek. Top üstünü süslemek.
üstünü süslemek, put ya da place, yerleştirmek, stir, kaşıkla karıştırmak.
Yerleştirmek. Karıştırma.
Şimdi bir önceki sayfaya geldiğimiz zaman malzemeler birbirine karışsın diye bir salata olabilir, bir diğer malzeme birbirine karıştırmakla kaşıkla dibi tutmasın diye karıştırmak tabii ki aynı fiil değil.
Kaşıkla. Farklı şeyler.
Onları birbirine karıştır. Siz de karıştırmayın bunları <laughs> birbirine. Mash de bir şeyi ezerek artık püre haline getirmek.
Patates püresi yaparken mesela.
Patates püresi, patlıcan püresi mesela neydi o yemeğin adı? Patlıcan püresi yatağında kuşbaşı etlerin olduğu. Hünkar beğendi yaparken mesela.
Hünkâr beğendi.
Hünkar beğendi yaparken mesela. Şimdi gelelim artık yavaş yavaş bu fiilleri kullanmaya.
Evet.
Birinci resme bakıyorum. Birinci resimde ne yapıyor?
Birinci resimde ortasına yağı döküyor.
Yağı hamura döküyor. Dökmek anlamına gelen başka bir fiil daha var burada. Şimdi daha öncekilerde görmediklerinin arasında da var tabii ki.
O değil.
Dökmek ne?
Bence o da değil. Kırar. Dit, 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 dit. Bilemedim.
Pour. Pour dökmek anlamına geliyor.
Pour.
Güzel. Pour oil on dough. Hamurun üzerine yağ dökün diyor. Güzel. Eggs into the frying pan. Burada yumurtaları kırdığını görüyorum.
Hı hı.
Hani marketten bir şey alırsın böyle hani atıştırmalık crack.
Crack.
Güzel. Nedir o? Krakerdir değil mi? Nasıl ses çıkartır?
Hı hı.
Çıtır çıtır çıkartır. Hiç çıkartamadım farkındayım.
Evet.
Diye bir ses çıkartır.
<laughs>
O da sanki yumurtanın dış kabuğunun kırılma sesi gibi düşünebilirsin. Crack.
Crack eggs into frying pan.
Yani tavaya yumurtaları kır.
Kır. Hı hı.
Güzel. Bir sonrakine baktım, ince ince doğruyordu.
İnce ince doğramak.
Ne yap demiştim ya, lahmacunun böyle içini doğrarken ne yapacaktı?
Kıymak gibi.
Aynen öyle. Chop tabii ki. Bravo. Chop the onions on board. Board'da tahta demek. Tahta üzerinde soğanları kıyın diyor.
Soğanları.
Bir sonrakinde soğanları da yine doğradın ama dilim dilim doğradığını görüyorum. Dolayısıyla dilimlemek anlamına gelen kelimemiz ne?
Soğan halkası yapacak galiba bu sefer. Dilimlemek anlamına gelen slice.
Slice tabii ki. Ve sonuncusunda kabukları soyuyor. Bunu biliyordun. Kadın peel.
Peel, peeling.
<laughs> Onu biliyoruz. O basit hocam.
<laughs> Onu biliyoruz.
O bizde, o cepte. Güzel. Peel de arkadaşlar bir şeyin kabuğunu soymak demek. Biz genelde zaten meyvelerin kabuğunu, sebzelerin de kabuğunu soyarız. İçindekileri yeriz. Fiillerime devam ediyorum. Resimlerime devam ediyorum. Dediğim gibi mümkün olduğu kadar daha fazla kelime göstermeye size çalışalım. Çünkü 3. ünite başlı başına kelime dolu.
<laughs> Oh.
Şimdi bread in the oven. Fırında ekmek
Ekmek. Fırında ekmek pişirecek.
pişirmek. Pişirmek anlamına gelen kelime hangisiydi?
Bake.
Bake tabii ki. The pizza in an oven. Pizzayı fırının içine place ya da put koymuştuk.
Fırına place ya da put kullanıyorduk. Put var burada.
Put var burada. Güzel. Devam edelim. Soup. Çorbayı ne yapıyor? Kaşıkla
Burada.
karıştırıyor. Stir.
Stir the soup.
Güzel. Devam edelim. The bread. Ekmeği ne yapıyor?
Doğruyor, kesiyor, dilimliyor.
Dilimliyor. O zaman
Dilimlemek anlamındaki slice.
slice. Hem dilim demek hem de dilimlemek demek. Butter on the toast.
Ekmeğe yağ mı sürüyor burada?
Ekmeğe yağ sürmek, yaymak anlamına gelen bir kelime var. Şimdi evimizde deodorantlar vardır veya değişik spreyler vardır. Spreylerin özelliği nasıldır? Basarsın pıs diye ne yapar?
Yayar.
Yayılır. Yaymak anlamına ekmeğe çatal şöyle bıçaktaki ekmeği yayıyorsun. Yağı ekmeğin üzerine yayıyorsun. Yaymak anlamına gelen kelime hangisi olabilir sence burada Nagihan?
Bence burada sprey bu olur.
Spreye de benzeyen spread.
Spread ve spray benzer kökten geliyor. Dolayısıyla onu da yaymak anlamına geldiğini hatırlamamız lazım. Tomatoes, domatesleri nasıl doğramış?
Küp küp.
Küp küp doğramış.
<laughs> Onu da ekstra az önce söylemiştiniz.
O da
O da bu.
dice. Fiil anlamı, normal isim anlamı zardı. Fiil anlamı ise bir şeyi küp küp doğramak anlamına geliyor idi.
Doğramak.
Şimdi, what is she doing? Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Malzemeleri karıştırıyor diyelim mi?
Malzemeleri karıştırıyor ama karıştırmanın bir sürü çeşidi vardı.
Şimdi burada salatayı falan filan karıştırmak gibi düşünelim o zaman.
Bu stir mı kullanacağız?
Orada kaşıkla dibi tutmasın diye karıştırmaktı.
Kaşıkla.
Burada mix kullanacağız.
Mix.
O zaman
She is mixing
is mixing
diyelim. Salat.
ingredients. Malzemeleri karıştırıyor. Nerede? In a bowl. Kasede.
Kasede.
In a large bowl. Büyük bir kasede karıştırıyor diyebilirsiniz. Burada ne yapıyor? Sos ekliyor salatanın üzerine. O zaman eklemek anlamına gelen, hani sosyal medyada arkadaş eklemek anlamına gelen kelime var ya, add.
Add. A, D, D.
Aynen burada da kullanabiliriz.
He is
What is he doing? He is adding sauce.
adding.
Nereye?
Nereye ekliyor?
On salad.
Salataya.
Salataya ekliyor. What is she doing? Ne yapıyor?
Soğanları doğruyor.
Doğramıyor aslında. Ne yapıyor biliyor musun? Hani kesmek dedin ya, ortadan kesiyor.
Cut.
Aynen o fiili kullanacağız.
She is cutting
She is cutting onions.
the onions.
Ortadan derken in half kullanıyorum.
Half.
Half yarım demekti ya.
Buçuk. Evet.
Tam yarısından kesiyor. Baktığım zaman ortadan ikiye kesiyor diyebiliriz.
Tamam. In half.
Gelelim şimdi burada doğru olan artık yuvarlak içine alacağız. Şu ana kadar fiilleri öğrendiğini tahmin ediyorum Nagihan, sen zeki bir kızsın. Çabucak öğreneceğini çözmüşümdür.
Evet öğretmenim.
Bakalım hangisi doğru. After you wash the vegetables, sebzeleri yıkadıktan sonra you should peel them mi, knead them mi?
Evet. Peel kabuğunu soymak.
Knead neydi?
Knead de ezmek. Peel yoğurmaktı.
Yoğurmaktı.
Peel'dir bu. Vegetable sebzelerin kabuğunu soyarsın.
Tabii ki. Ne yap diyor? Yıkadıktan sonra sebzelerin kabuğunu soymalısın. Sebzeleri yoğurmak olmaz zaten.
Hı.
Devam edelim. Before you mix or place the pizza in the oven, place.
Place. Fırına pizzaları vermeden, koymadan, yerleştirmeden önce
Önce you should blah blah with ingredients. Malzemelerle ne yapmalısın onun?
şey üstünü top.
Üzerine top, değil mi? Üzerine süslemelisin. Domates olur, biber olur, mantar olur, işte mısır olur, sucuk olur, değil mi?
Evet.
Üf.
<laughs>
After you boil the potatoes, <laughs> after you boil the potatoes,
Şekerim düştü. Evet. <laughs> Patatesleri haşladıktan sonra
sonra you can grate them mi, mash them mi? Grate neydi?
şey Rendelemek.
Rendelemek. Mash neydi?
Mash de ezmekti.
Yani püre haline getirmek.
Püre, mash'tir yani bu.
O zaman güzel. Çünkü ne diyor?
You can mash them.
Patatesleri haşladıktan sonra onları rendelemeyiz. Onları ne yaparız?
Yani ezeriz, püre haline getiririz, sütle karıştırırız.
Püre haline getiririz. Güzel.
Oh. <laughs> Peynir de biraz içine kaçar.
<laughs>
<laughs>
Nagihan iştahıyla zenginleşen dersimize devam ediyoruz. Before you roll out the dough dan önce you should blah blah some flour on the table.
Evet. Hamur açma dan önce.
Masaya biraz un ne yapmalıyız?
Serpmek, sprinkle.
Sprinkle. Serpiştirmeyiz. Neden serpiştiririz Nagihan'cığım?
Neden serpiştiririz? O yapışmasın diye.
Hamuru açmadan önce yapışmasın diye, değil mi? Normalde hamurun yapışkan, yani sticky bir özelliği vardır.
Evet. Benim çok iyi bildiğim konular.
Çok iyidir.
<laughs>
Mutfakta çok iyidir. Güzel. Before you serve the pizza,
Pizzayı servis etmeden önce
you must grate it mi, slice it mi?
onu diyor şey kesmelisin, slice olmalı.
Slice tabii ki. Neydi slice? Dilimlemek.
Dilimlemek, evet.
Dilimlemeliyiz. Güzel. Grate de rendelemek. Pizzayı rendeleme şansımız yok.
Yani çok mantıklı olmaz.
Olmaz değil mi?
Tavsiye etmeyiz.
Güzel. Evet. Şimdi look at the picture and write what they are doing. Resme bakın ve onların ne yapıyor olduklarını yazın demiş. Şimdi ne yapıyor?
Ne yapıyor? Ne ekliyor?
Çorbaya sos ekliyor.
Çorbaya sos ekliyor.
O zaman
She is add mi kullanalım?
is, evet, adding.
Adding.
Burada başka ne kullanabilirdik? Pouring de kullanabilirdik.
Hı.
Pour çünkü dökmek anlamına geliyor. Döküyor, ekliyor, ikisini de kullanabilirsiniz. Adding sauce into soup.
So, soup.
Çorbaya sos ekliyor. Nokta. O ne yapıyor? Sanırım şu anda kızına meyve tabağı yapıyor ve muzları dilimliyor. Gördün mü? O zaman
Evet. Şimdi o zaman slice kullanacağız.
o, evet,
He is slicing
he is slicing neyi?
banana.
Banana for his daughter diyelim. Yani kızı için muzları dilimliyor diyebilirim.
Hı hı.
Evet, o diyelim. O da karıştırıyor.
Whisk'ti.
Whisk çırpıyor da diyelim. Evet.
Çırpmak.
O zaman he is whisking
He is whisking. Neyi çırpıyor? Kek mi çırpsın o da yemek sonrası için?
cake çırpsın, evet. Cake mixture. Kek karışımını çırpıyor.
Çırpıyor.
Güzel. Arkadaşlar, bu fiilleri bilmeniz önemli. Şimdi burada 5 tane çocuk var.
Name the kids below.
Bunlar cooking class'ta, yani yemek pişirme sınıfındalar, yemek pişirme dersindeler. Kimin ne yapıyor oldukları belli burada. Biz de o çocukları isimlendireceğiz. Herkesin adını üzerine yazacağız. Tamam.
Tamam.
Today there are five students at cooking class.
Yemek pişirme sınıfında bugün 5 öğrencimiz var.
They are making cookies all together.
Hep beraber yemek pişirecekler.
Cookies ne?
Kurabiye.
Hep beraber kurabiye yapıyorlarmış.
Kurabiye yapacaklar.
Güzel. Judy is reading the recipe from a cookbook.
He, o kitaptan, yemek kitabından
Ne yapıyormuş? Reading the recipe.
o şeyi okuyormuş, tarifi okuyormuş.
Güzel. O zaman buradaki arkadaşımızın adı Judy.
Judith.
Jonathan is mixing the ingredients in a large bowl.
Geniş bir kapta malzemeleri mixliyor, karıştırıyormuş.
Karıştırıyor. O zaman bu arkadaşımız Jonathan.
O zaman bu arkadaşımız Jonathan.
Can atıyormuş bu işi.
<laughs> Hocam.
İğrenç bir espri. Susie is rolling out the dough.
Evet. <laughs> Devam edemeyeceğim.
Jonathan can atıyor. İğrenç bir espri. Devam edelim. Susie is rolling out the dough.
Suzy rolling. Bu hamuru açıyor.
Yani güzel. Hamuru açıyormuş. Sharon is shaping the dough. Shape de var bu arada. Ne demek shape?
Hamuru şekil vermek.
Şekil vermek. Güzel. Sharon is shaping the dough and placing it on a baking tray.
Pişirme tepsisine yerleştiriyor.
Öncesinde
Öncesinde hamuru şekillendiriyor ve pişirme tepsisine yerleştiriyor.
şekillendiriyor. Biliyorsun böyle kek kalıpları falan var.
Bu.
Kurabiye kalıpları var. Yıldız şeklinde, kalp şeklinde falan filan.
Ha, yıldızlı kalpli bir şeyle.
Onlarla şekil veriyor ve ondan sonra yerleştiriyor. Place fiilinde görmüş olduk burada. Bu arkadaşımın adı Sharon. Son olarak Carol is putting the baking tray in the oven and bake cookies for 30 minutes.
Carol. Evet, o zaman bu arkadaşımız da Carol ne yapıyormuş?
Ne diyor?
Pişirme tepsisine yerleştiriyor, fırına koyuyor, yerleştiriyor.
Fırına koyuyor.
Ve bake cookies for 30 dakika pişirecekmiş fırında.
Pişiriyormuş. Güzel. They are all happy to help each other.
Birbirlerine yardım ettikleri için hepsi de çok mutlularmış.
Çok mutlularmış. Güzel. Şimdi arkadaşlar bana burada bu dersin başından beri gördüğün fiilleri yuvarlak içine alır mısın? Sana zahmet.
Hadi bakalım. Cook. Ama bu cooking class içinde geçiyor isim olarak. Mix.
Mix neydi mix?
Karıştırmak.
Karıştırmak.
Bunu da aslında gördük.
Ingredients malzemeler demek de ben şu anda bu ünitenin içindeki fiilleri istiyorum senden.
Malzemeler ama bu sadece fiilleri mi? Tamam, bunu yazmıyoruz o zaman.
Evet. Evet.
Mix.
Karıştırmak.
Roll out.
Neydi roll out?
Açmak.
Hamuru açmak. Güzel.
Sonrasında shape.
Shape. Görmedik ama şimdi görmüş olduk. Shape şekillendirmek, şekil vermek.
Şekil vermek.
Onu da yuvarlak içine alabiliriz. Evet.
Sonra place yerleştirmek. Bunu gördük.
Evet.
Baking sonra bu da aynı anlama gelen koymak.
Put koymak güzel.
Sonra bake.
Bake var değil mi? Bu da bir önceki aslında videomuzda vardı bu. Bake bir şeyi fırında pişirmekti değil mi?
Evet, bunu da öğrendik. Fırında pişirmekti.
Hı.
Fırında pişirmek.
Güzel.
Başka da bir şey göremedim.
Başka da bir şey yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, yemek hazırlarken kullandığımız kelimeler bunlar.
Mix, shape, place.
Şimdi burada bir makarna tarifi verilmiş ve burada 4 tane cümle var. Biz bunları şimdi birbirleriyle eşleştireceğiz ve kelimeleri yine yuvarlak içine alalım ki iyice öğrenelim artık bu kelimeleri, değil mi?
Evet, artık öğrenelim.
Evet. Artık öğrenelim Nagihan'cığım. Güzel. Stir with a spoon and boil for 10 minutes. Ne diyor? Stir with a spoon.
Şuradan kopya çekeyim.
Çek bakalım.
Spoon, kaşıkla
Stir and boil for 10 minutes.
karıştır. 10 dakika kaynat.
Güzel. Hangisi olabilir sence?
Şurada bir kaynama şeyi var, kaşık.
Şimdi burada 4 tane resim var.
Ha, 10 dakika kaynat.
Evet.
Burası.
O zaman burası A. Değil mi?
Ey.
Çünkü kaşıkla karıştırıyor. Hani makarnalar birbirine yapışmasın diye. Ondan sonra 10 dakika pişiriyor. Devam. Pour. Neydi pour?
Pour dökmek. Hı hı.
Dökmek. Pour 4 glasses of water in a pot.
Ha, diyor ki tencereye, kaba şeyi 4 bardak su koymanı söylüyor. Budur.
Güzel. Bu zaten. Top it with tomato and parsley and serve.
Önce diyor domatesle üstünü, önce demiyor.
Önce değil. Neydi? Top neydi?
Domatesle üstünü süsle.
<laughs> Önce demiyor. Hemen döndü. Yok hocam öyle, ben öyle bir şey söylemedim.
<laughs>
Kim söyledi? Buradan bir yerden ses geldi ama.
Üstünü süslemek gibi domatesle bu.
Neyle? Veya maydanozla değil mi?
<clears throat>
Bir tutam böyle bir parça maydanoz koy.
And parsley and
Hı. Ve o şekilde serve.
service.
Servis edin diyor. Bu da zaten bu. When it boils, kaynayınca break spaghetti in half.
Kaynadığında spagettiyi kırıp ortadan ikiye bölüp tencerenin içine koyun diyor.
Ortadan kırın and put it in the pot. Tencere koyun diyor. Çünkü tek parça halinde koyarsan ondan sonra birbirine içine çok fazla giriyorlar ve açması zor oluyor. Dolayısıyla genellikle ortadan kırarız. Sen kırar mısın?
Ben sevmem, kırılmış sevmem, bütün atarım.
Bütün halinde mi atarsın? Bütün atıyorsun.
Evet, böyle yemesi de işkence olsun isterim.
Onu da yemesi zor oluyor. Çünkü böyle çeke çeke yapıyorsun, sonu gelmiyor.
Hocam böyle kaşıkla böyle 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 yapınca.
Biliyorum öyle yapıyorsunuz ama ona rağmen bazen böyle bir tane sarkıyorsa aşağı doğru.
<laughs> Evet, böyle tanınmadık yerlerde yeni tanıştığın insanların yanında yemek, misafirlikte yemek biraz zor olabiliyor.
O yüzden küçük küçük makarnaları ve yıldız makarnaları veya kulak makarnaları <laughs> tercih ediyoruz.
<laughs> En küçüklerinden.
Yani spagetti arkadaşlar tehlike.
Of.
Devam edelim. Bu ne yapıyor?
Şöyle ben bir kalp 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 yapayım şuraya.
Tamam, sakin ol. Ne yapıyor burada şimdi?
<laughs> Nutella <laughs> marka vermeyelim.
<laughs> Ekmeğe çikolata sürüyor.
Ekmeğe çikolata sürüyor.
Aslında direkt olarak bunu söyleyebiliriz. Hangisi sürmek eylemi?
Hangisi sürüm? Bu serpmek. Bir üstünden geçelim hocam.
Serpiştirmek de o.
Ben burada zaman kazanayım biraz.
Tamam, geçelim.
Serpmek.
Serpmek, serpiştirmek. Pour neydi?
Pour dökmek değil.
Dökmekti.
İçine böyle dökmek.
Hı.
Dökmek.
Dice neydi? Dice. Hatırlıyor musun dice'ı?
Dice küp küp doğramak.
Küp küp doğramak da güzel.
Küptü çünkü. Küp küp.
Doğramak.
Evet. Spread neydi? Hani böyle sprey sıkıyorsun, pıs, yayılıyordu.
O zaman sürmek, yaymak, ekmeğin üstüne yaymaktan.
Değil mi? Ekmeğin üstüne yaymaktan geliyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C.
Yay, bulduk.
Şimdi bu video biter bitmez hemen bunu yapalım. Bu çünkü çok ciddi anlamda beni mutlu eden bir şey.
Evet, evet hocam.
Ekmeğe çikolata sürmek.
O zaman arkadaşlar
Arkadaşlar siz de bence hiç durmadan mutfağa koşun ve hemen <laughs> ekmeğe çikolata sürmeye başlayın diye tavsiyede bulunuyorum. Umarım arkadaşlar keyif almışsınızdır. Kelimeler çok önemli burada çünkü her sene sonunda zaten şeye girdiğiniz zaman arkadaşlar, lgs sınavına girdiğiniz zaman mutlaka bu yemek ünitesinden bir tane soru çıkıyor, karşınıza geliyor. Ve bu anlamda bu yeni öğrendiğiniz kelimeler çok önemli olacak. Bunu da size tavsiyesini de vermek lazım.
üstünden geçip öğrendiğiniz kelimeleri de hatta yazarsanız iyi olur.
Üstünden bir geçin arkadaşlar diyorum.
Böyle bir not alırsanız iyi olur.
Aynen öyle arkadaşlar. Yazıları tekrar yaparsanız daha çok öğrenebileceğinizi, akılda kalıcı olacağını düşünüyoruz.
Hepinize iyi çalışmalar.
Hoşça kalın. Bakalım, bay bay.